Herkese merhaba, Tekken'e Giriş Rehberi serimize hoş geldiniz. Bu videoda kapma hareketlerini ve bloklanamayan saldırıları anlatacağım.
Oh my God, bro. Oh, hell.
Tekken'de bazı saldırılar bloklanamaz. Bloklanamayan saldırılar genelde çok yavaştır. O yüzden startup animasyonlarını rahatça fark edip rakibi bölebilirsiniz ya da side step atabilirsiniz. Bazı bloklanmayan saldırılar aşırı yavaş değildir ama yine de fark edebileceğiniz uzunluktadırlar. Burada hareket high'sa, yani yükseğe vuruyorsa eğilerek savuşturabilirsiniz. Mid'se de ya size vurmadan önce hemen bölebilirsiniz ya da daha güvenli bir seçenek olarak side step atabilirsiniz. Canımız yaklaşık %20'nin altına düştüğünde Rage moduna giriyoruz ve karakterimiz kırmızı bir aura ile parlıyor. Bu Rage modundayken %5 daha fazla hasar vuruyoruz ve Rage hareketlerine erişebiliyoruz. Bu hareketler Rage Drive ve Rage Art. Rage Drive hareketleri genelde karakterde zaten olan hareketlerin güçlendirilmiş versiyonlarıdır. Çoğu rakibe vurduğunda combo ya da duvar kombosu başlatan ve blokta da artı olan oldukça güçlü hareketlerdir. Rage Art'lar ise blokta aşırı güvensizdirler ve cezalandırılabilirler. Jin, Steve, Anna, Geese, Alisa'nın Rage Art'ları high'dır ve güvenlidir. Bu yüzden bunları cezalandırmak için eğilmeniz gerekir. Ducky Chloe'nin Rage Art'ı da low'dur. Rage Art'ı aktifleştirmek için kısa bir süre gerekir. Çok eksideyseniz Rage Art'ınız aktif olmadan hasar alabilirsiniz. Aktif olduktan sonra, yani karakterin kısa sinematiği girdikten sonra da gelen bütün saldırıları low, mid, high fark etmeksizin armorlarsınız ve canınız ne kadar az kalmışsa rakibe o kadar çok Rage Art hasar vurursunuz. Bu Rage hareketleri tek seferliktir ve kullandıktan sonra hasar bonusunuzu da kaybedersiniz. Kombolarınıza Rage Drive ya da Rage Art'ları da katabilirsiniz. Şimdi kapma hareketlerine geçelim. Burada işler karışıkmış gibi gözüküyor ama aslında değil. Eğer rakibiniz ayakta blokluyorsa kapma hareketleriyle savunmasını kırabilirsiniz. Standart kapma hareketimizi 1 ve 3'ü aynı anda basarak yapıyoruz. Tutturduğumuzda rakip de yerimizi değiştiren kapma hareketinde 2 ve 4'e basarak yapıyoruz. Bütün karakterler bu iki kapma hareketine sahiptir ve bu standart kapmaların menzilini ileri tuşuna basarak biraz hız karşılığında arttırabilirsiniz.
Bunun yanında karakterlerin en az bir adet özel komutlu kapma hareketi vardır. Bu kapma hareketleri high'dır, yani eğilerek bunları savuşturabilirsiniz. Ama kapma hareketleri çok hızlı olduğu için önceden tahmin ederek eğilmeniz gerekir. Bunu da çoğunlukla tavsiye etmiyorum çünkü oyundaki midler çok tehlikeli. Eğilince kendinizi midlere açık hale getiriyorsunuz. Bazı kapma hareketleri de sadece eğilen ya da eğilir halde saldıran düşmanlar içindir. Ayakta durduğunuzda işe yaramazlar. Şimdi kapma hareketlerinden nasıl kurtulursunuz onu anlatacağım. Kapma hareketlerinden kurtulmak için rakibin yaptığı kapma hareketine göre 1'e, 2'ye ya da 1+2'ye basmamız gerekiyor. 1+3 ya da 2+4 ile yapılan standart kapmaları 1 ya da 2'ye basarak kırabiliyoruz. Hangisi olduğu fark etmiyor. Ama özel komutlu kapma hareketlerine doğru tuşa basmamız lazım ve tek bir hakkımız var. Şimdi eğer rakip sol ele önde bize uzanan bir kapma hareketi yapıyorsa bunu 1'e basarak kırıyoruz. Sağ ele önde uzanıyorsa 2'ye basarak kırıyoruz. İki eliyle beraber uzanıyorsa 1+2 ile kırıyoruz. Burada botu random özel kapma hareketleri yapmaya ayarlayıp çalışabilirsiniz. Pratik yaparken başlarda yavaş kalabilirsiniz ama tavsiyem aceleye gelip tahmin etmeye çalışmayın. Yanlış tuşa bastığınızda çünkü hareketi bozma hakkınızı kaybedersiniz. Bir süre çalışmak gerekiyor ama alıştıktan sonra fark edeceksiniz ki gördükten sonra tepki vermek için oyun yeterince süre veriyor. Bir sol kolu kontrol ediyor, sol kapmaları kırıyoruz. İki sağ kolu kontrol ediyor, sağ kırıyoruz. İki kol da aynı anda gelince de onu da 1+2 ile kırıyoruz. Karakterimize belli bir mesafe koştuktan sonra rakibe tackle grab'ı atıyoruz. Bazı karakterlerin hareketinde bu hareketin tuşu var, o yüzden koşmadan da yapabiliyorlar, mesela Kazuya ya da Paul. Bu tackle'ı tutturduktan ve rakibi yere indirdikten sonra bir ya da iki tuşunu istediğimiz sırayla basarak yerdeki rakibe maksimum 4 kere vurabiliyoruz. Bundan kurtulmak içinse rakip bize tackle'ı attığı anda 2'ye basarak kaçabiliyoruz. Burada zamanlamayı tutturmak için tuşa birkaç kez basabilirsiniz. Tam yere düşecekken 1+2 ile rakibi ters çevirebiliyorsunuz ama bunu tutturması daha zor. Diyelim ki bunları kıramadınız ve yere düştünüz. Rakibin sol yumruğunu kırmak için 2'ye yani sağa basıyoruz. Sebebi rakibin solunun bizim sağımıza denk gelmesi. Aynı şekilde sağ yumruğu kırmak için de 1'e yani sola basıyoruz. İlk saldırıyı kıramasanız da oyun son saldırıyı kırmanız için size bir şans daha veriyor. Eğer arkadan tackle yerseniz bunu kırmak mümkün değil. Yere yapıştıktan sonra şansınızı denemelisiniz. Burada sağ yumruğu kırmak için sağa basıyoruz. Çünkü arkamız dönük ve bizim sağımız rakibin sağıyla aynı. Aynı şekilde sol yumruğu kırmak için de sola basıyoruz. Rakibi sağından, solundan veya arkasından da kapabilirsiniz. Arkadan kapıldığınızda bunu bozamazsınız. Solunuzdan kapıldığınızda 1 ile, sağınızdan kapıldığınızda da 2 ile kaçmanız gerekir. Bu tip kapma hareketlerini kırmak başta karışık gelebilir, normaldir.
Bu videoda zincir kapma hareketleri, kol ya da bacak kilitleri nasıl kırılır, King'in veya Paul'un spesifik kapmalarından nasıl kaçılır onlara değinmedim. Genel ve basit tuttum. Ama meraklısı için yararlı İngilizce bir video var. Onun da linkini açıklamaya bırakıyorum. Daha fazla spesifik karakter bilgileri isterseniz izleyebilirsiniz.
If your character has an armbar as well, or is Dragunov or Marduk, you can actually input another two very quickly to not only escape the opponent's armbar, but do one of your own. The same can be done for King, Nina, and even Dragunov as well, on each other's leg hold. These are very small frame windows, so most likely you'll just escape the attack.